Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size akıllı saatimizde ekran görüntüsü yani S S nasıl alınır onu göstermeye çalışacağım. Akıllı saatimize baktığımız zaman sağ tarafta iki tane tuş var arkadaşlar. Bir tanesi bu tekerlekli, yani güç tuşu aynı zamanda bu. Ve diğer tuşumuz da aşağı tuşu diye geçiyor. Biz bu e, tuşun her ikisini aynı anda bastığımızda ekran görüntüsü alabiliyoruz. Ve aldığımız ekran görüntüsü de saatimizin bağlı olduğu e, cihaz hangisi ise, tabletse tablet, telefonsa telefon, bunun ekran şey galerisine resim olarak düşüyor. Şimdi örnek uygulama yapalım. Kızımızdan da yardımcı ol-, olalım. Evet. Zümra Hanım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi iki tuşa aynı anda bastığınızda ekran görüntüsünü aldı. Bakıyoruz. Bu şu an saatimiz bizim tabletimize bağlı. Gördüğünüz gibi burada ekran atmış oldu. Başka bir ekran örneği yapalım şimdi. Ekran değişikliği yapalım. Gördüğünüz gibi bunu şu an ekran görüntüsü olarak aldık. Galerimize de düştü. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu kadar ekran görüntüsü almak. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.